Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber lol bebeklerimle oynayacağız. İlk önce biberonlarını alıp böyle koyuyoruz. Şimdi sıra konuşturuyoruz. Merhaba arkadaşım, senle beraber oynamaya çıkalım mı? Evet. Tamam o zaman. Hadi çıkalım. İlk öncelikle ayakkabılarını giydirmiştik. Hadi el ele tutuşup, aa biberonlarımızı unuttuk. Hadi o zaman biberonlarımızı alalım. İlk öncelikle ben biberonumu takayım. Şimdi sıra sen tak arkadaşım. Hadi şimdi gidelim. Lay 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 lay. İşte geldik. Hadi biberonlarımızı çıkarıp oynayalım. Şöyle koyduk bankotumuzu. Hadi oynayalım. Yuppu, huppu. Hadi şimdi sıra salıncakta sallanalım. Yuppi, hu, yuppi, yuppi. Hadi gidelim artık. Annemiz, benim annem çağırıyor arkadaşım. Gitmem lazım. Aa, benim de annem çağırıyor da canım arkadaşım. Hadi gidelim. Biberonumuzu alalım. Hadi ben biberonumu aldım. Arkadaşım ben biberonumu aldım. Ben de alacağım. Ama takamadım arkadaşım. Tüh, şimdi oldu arkadaşım. Hadi gidelim. Lay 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 lay. İşte geldik. Hadi bakalım. Şöyle biberonlarımı koyayım. Ayakkabımı çıkarayım. Çok yorulduk çünkü. Hadi bakalım diğer ayakkabımı da çıkarayım. Aa arkadaşım sen ayakkabını giymemişsin, unutmuşsun. Evet, şapkamı da çıkarayım arkadaşım. Hadi gidip yatağımızda yatalım. El ele tutuşarak canım kardeşim.
Piş, piş. Hadi kalkalım. Ha, günaydın arkadaşım. Hadi bakalım gidelim parka tekrar. Annemiz izin veriyor mu? Hadi gidelim. Gel bakalım. İlk önce ayakkabımızı giyinelim. Arkadaşım ben bugün ayakkabımı, en sevdiğim ayakkabımı giyeceğim. Bu sefer beyaz. Pembesini giymiştim dün. Bu sefer beyazını giyeceğim. Ben de giyecektim ama benim be- beyaz ayakkabım yok. Hadi gidelim. Biberonumuzu, şapkamı alalım. Sen de biberonunu al kardeşim. İlk öncelikle şapkamı tak arkadaşım. Biberonunu da tak. Eline. Hadi bit sen de biberonu tak canım kardeşim. Hadi gidelim kardeşim. Lay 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 lay. Hadi parka geldik. Eşyalarımızı çıkaralım. Ben biberonumu çıkaracağım parkta. Hadi suyumuzu içelim biraz. Hiç su içmedik dün parkta. İç bakalım arkadaşım. Sen de iç. İçtim mi? Hadi bırakalım artık. Yup, bu yine kayalım. Huu, bir. Şimdi sandığını alıyorsun. Luku luku luku. Sonraki videomuza geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.